Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Colette'i maxlayıp kötü Colette'i alacağım arkadaşlar. Bundan önceki Brawl Pass videosunda zaten demiştim kötü Colette'i alacağım diye. Niye sürekli ediyorum bilmiyorum. Bir de burada arkadaşlar video dışında ben Colette'i maxlayabiliyorum. Videoda göstereyim dedim. Şimdi pek uzatmadan önce maxlayayım, sonra kötü Colette'i alayım. Sonra birkaç da maç oynarız. Öncelikle Colette'i şöyle maxlayayım. Ve arkadaşlar sabahtan beri beklettiğim şu arkadaşlar, dur göstereyim hemen. Dükkanda Colette'in aksesuarı var. Aksesuarını da alayım. Neymiş özelliği bakalım. Colette'in bir sonraki atışı düşmanları maksimum sağlıklarına oranla hasar verir veya özel hedeflere 2 kat hasar verir. Maç başına 3 kullanım hakkı varmış. Şuna tıklayayım da gitsin. Ve arkadaşlar kötü Colette'i alıyorum. Bastım. Ve kötü Colette dönüyor hala. <laughs> Evet arkadaşlar, uzun zamandır istediğim kostümü aldım sonunda. Şöyle bir bakalım hemen. İnelim aşağıya. Çok istiyordum bu kostümü. Çok güzel. Zaten bununla özel pinler de var. Şimdi ben direkt savaş seçemedim. Direkt geç seçelim. Savaş başlayacağım. Arkadaşlar bundan önceki Brawl Pass videosunda ben 14.300 kupalarda falandım. Brawl Pass'ı alınca görevlerle de beraber 14.500 yaptım. 15.000 kupa videosu da gelecek arkadaşlar. Uzatmadan başlayalım hemen. Bu arada arkadaşlar günün ikinci videosu. Sabah kuzenimle vs attım videosu geldi. Şimdi de bu video gelecek. Aha kastı. Heh, tamam öldürdüm.
Savaş yaparken pek konuşmuyorum arkadaşlar. Savaşa odaklanıyorum. Bak mesela. Tak tak. Bayağı bir canı gitti onun. Şimdi aksesuar deneyeceğim. <clears throat> Bir Colette daha var. Ama dur, bu otomatik basılmaz. Tutturamazsam kötü olur. Hop, güdümlü gibi ya. Aynen, güdümlü mermi gibi. Güdümlü. Heh, işte o Piper'ın aksesuarı var ya, o ikinci aksesuar. Ha, güdümlü güdümlü, ha o. Onun gibi. Aha, kestim. Güzel. O Amber sıkıştı orada. Sen sıkıştın mı orada? Bu arada arkadaşlar açıklama kısmına kanallar koyacağım. Onlara da abone olursanız çok sevinirim. Crow yapma. Crow, Crow, Crow. Crow sana özveriyle bir vururum var ya. Benim arkadaşım nerede acaba? Alır ya, ikisini de alır. İnşallah. Bak onu şu an Crow'a bayağı rushlaması gerekiyor ama öldü. Hayır, sakın ölme, sakın ölme. Sakın ölme. Kafanı kırarım seni. Aa, beleş evin. <laughs> Aa, bir dakika, ben çifte oynuyormuşum. Doğru. 14.550. Arkadaşlar şuradaki büyük kutuları biriktireceğim. Açacağım. Önceki sezon niye gittiysem. Allah'ım. Max Colette'im var be. Max Colette'im var be. Kesin var ya şuradaki mega kutuyla o büyük kutulardan kesin. Lan kulaklık düştü. Yıldız gücü çıkar. Bu arada arkadaşlar kulübümü göstereyim. Anka Kuşu. Etiketini falan da görüyorsunuz zaten. Katılmak isteyen olursa katılabilir arkadaşlar. Sınır pek yok aslında. 1000 kupa. Neredeyse oynayan herkes 1000 kupa zaten. Şimdi gözünüzün önünde Muslera yani İbrahim Ulaş'ı yardımcı yapıyorum. Terfi ettir. İşte bu Muslera'nın kanalı kartlarda olacak arkadaşlar. Terfiyi de ettim, yardımcı yaptım şu an. Bayağı güzel kostüm. Şimdi bir maç daha atayım. Zaten almışken bayağı oynayalım. Bakayım ne kadar. Çok da uzun olsun istemiyorum videoyu. <clears throat> Bak gene çifte kaldım ya. Kardeş hello. Şşt. MC. Ruh taşı mı ya? Soul Rock. Ruh taşı herhalde. Kardeş iyi misin? AFK. Ha şey.
Aa, bir dakika. Ne oldu? Ha, oyun takıldı zannettim. Korktum. Alo Mahmut. Harry mi? Bu şey olmasın, büyücü olan. Ha, bu büyücü yok mu? Büyücü Harry he. O işte. Ben bu Surge'ü kesemem ki. Abo. Çok vuruyor la. Kaç. Kaçamadım. Ay dur, yenilme animasyonu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur yani göstermem. Aa, bu kazanma animasyonu. O videoda pek Surge'le oynayamadım arkadaşlar. Biraz bir elde Surge atayım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Ne bağırıyor? Ya bu ne ya? Bütün arkadaşlarımın başı niye AFK ya? Fadi. Fadik. Heh, gel. Söz sezonum olmadığı için rozeti de yok Surge'ün bende. Olsun. Bütün kromatiklerim var. Önemli olan o. Rozet zaten oyuna odaklıyken rozet kullanmıyorum ki pek. Ama mesela bizim o Fadi. Fadik. Ben Fadik diyeceğim. Allahu Ekber. Bul yavaş. Fadik. Fadik mesela ölecek şimdi. Abi o Shelly yavaş. O Kirite. Ne yazdın? Senin adın ne ya? Kitito mu? Eyvah. Aha vurdum. Ama vuruldum. Ay. Kirito'ymuş. Hop. Arkadaşlar fark ettiyseniz hasar vuruşum 1881. Açsam mı ya bu kutuyu? Yok açmayayım, biriktireceğim. Hep böyle diyorum, açıyorum ya. Mesela arkadaşlar örnek vereyim. Ben şu 65'ten 70'e kadar biriktireceğim dedim. Dayanamadım. Dayanamıyorum. Açasım geliyor. Arkadaşlar bu videoyu da pek uzatmayayım. 8 dakika olmuş zaten. 8.30. Arkadaşlar daha fazla bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenip kanala abone olup yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu da bize kim veda etsin? Colette veda etsin. Kötü Colette veda etsin. <laughs> Kendimi toparlamam lazım. Neyse. Arkadaşlar beğenin. Kanala abone olun. Bu bana yeter. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.